Bahaddin Güneş telefon attığımızda. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teş-
Gökalp Bey'e iyi akşamlar. Nur Hanım iyi akşamlar. Erhan Hoca'ya iyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.
Merhaba hocam.
Bülent Hocama iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar hocam.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam sesiniz ne kadar güzel geliyor. <laughs> Maçları mı izlediniz, ne
Yakın.
Vallahi e, e, aslında dışarıda yakaladınız beni.
yaptınız? <laughs>
E, bugün bir aciliyetle bir işim vardı.
Ya.
E, ama şöyle güzel geliyor. Çünkü güzel insanlar olunca, daha doğrusu e, hem Gökalp Bey bizden e, hep beraber olduk.
Ya.
E, Bülent Hoca'dan zaten kaderimiz aynı Ankara Demir'de.
Sağ ol hocam.
E, ya şampiyonluğumuz alındı, ya şu şampiyon oldu, benim şampiyonluğum alındı. Playoff'tan döndük filandır, şudur budur. O yüzden Ankara tabii güzel bir yerdir. Ankara futbol şehridir ama daha iyi başarılar olması lazım diye düşünüyorum.
Ay teşekkür ederiz hocam, sağ olun.
Ho- hocam destan yazdın İnegöl'de.
Gökalp'cim.
Maşallah, Allah nazardan saklasın.
Ya e, şöyle, e, tabii ki e, her takımın bir sıkıntısı oluyor. Şimdi Bülent Hoca da e, orada e, playoff'tan çıkabilirdi, şanssızlıktan çıkamadı. Ya sakatı olmuştur ya e, düzende bir yanlışlık vardır. Hocaların kaderidir bu. E, başarılı olduğun zaman çok iyi hocasın. Başarısız oldu mu kötü hoca, değişiklikler yanlış, şudur budur. Ama biz hakikaten e, on maç galip gelerek on yedi maçın e, hatta bir maçında ben yoktum. E, Taşkın Hoca'dan sonra geldim. on altı maçta on galibiyet, iki beraberlik aldık. Ve ikinci yarıda puan ortalamamız e, hem iyi hem de e, baktığınız zaman e, ilk, ikinci yarının üçüncü, üçüncü sırasındaki bir takımız. Yani e, bayağı sıkıntılar yaşadık. E, kaybettiğimiz maçlara baktığınız zaman da e, bir tane e, kaybetmeyeceğimiz maç. Bir Bursa maçı kaybettik içeride. O sıkıntılıydı. Bir de Nazilli maçı, galip gelecek olduğumuz maçı kay, e, kaybettik. Bu bitti. Önümüze bakacağız artık. Artık önümüzdeki serüven nedir ona bakacağız.
Vallahi hocam yani herkes bilsin diye söylüyorum. Ee, en rahat eden ben oldum hocam. <laughs> Sen İnegöl'ün başına gittin. İnegöl maçın olur. İnegöl kazanır. İnegöl kazanır. İnegöl kazanır. Çatır çatır bildim hocam senin maçları. Çok rahat oldu.
Sen,
Rahat ettim burada. Oturduğum yerde İnegöl'e üç puan yazıp durdum ben. Çok da rahat geçti.
sen, ama sen Ankara Demir'deyken de biz şampiyon oynarken de o zaman da biliyorduk.
E hocam biliyordum hocam. Seni tanıyorum hocam.
Evet. Evet, evet.
Hocam merhabalar.
Merhaba.
Hocam şimdi ben de İnegölspor'la ilgili şöyle bir tespitim oldu. <laughs> Benim tahminlerime tepki olarak kurulmuş bir takım gibi oldu hocam bu sene İnegölspor. <laughs> Ben Bursa'yı da Nazilli'yi de yenersiniz dedim hocam.
<laughs>
Ahmet ve Erol hani mağlup olursunuz ya da berabere kalırsınız gibi düşünüyordum.
Aynen. Aynen.
Siz beni beni yanılttınız.
Doğru, doğru.
Grupta mesela çoğu tahmini doğru yaptığım haftalarda sizden hep mesela tahminlerim tutmadı <laughs> hocam. Öyle bir şey oldu.
Evet.
Bir de şimdi, buyurun hocam.
Yani, evet.
Buyurun buyurun siz söyleyin.
Bir de hocam şimdi ampute milli takımında da görevim var biliyorsunuz. As başkanımız var.
Biliyorum biliyorum. Tebrik ediyorum sizi.
Sağ olun hocam. As başkanımız var Fatih Erdöl. O da şimdi bana mesaj atmış. Bahattin hocama çok selamlar diye. Onun da selamını iletirim size.
Aleykümselam. Evet, çok selamlar.
Hocam ikinci yarı işte düşer mi düşmez mi gibi bir...
Evet.
Gerçi biz hep Gökalp abiyle İnegölspor kurtarır diyorduk. İşi birazcık son haftalara bıraktınız. Bununla ilgili sizden bir düşün-, düşüncelerinizi alabilirsek seviniriz hocam.
Şöyle hep geldiğimiz zaman kırmızı çizginin içindeydik. Yani küme düşmedeydik.
Evet.
Ama Erzincan maçından başlayan bir e, serüvenimiz başladı. E, berabere kalmamıza rağmen e, Erzincan maçının içeride e, e, bunlar oldu bitti, önemli değil. E, iyi oynadığımız ve penaltımızı veremediği bir maçtı. Ondan sonra Düzce'ye gittik, Düzce'de yendik. İşte içeride e, Arnavutköy Belediyesi'niz, e, iyi, iyi takımlardan bir tanesi Soma'yı yendik. E, Menemen'i yendik. Yani bunlar hep oynadığımız maçlar şeydi. E, ya playoff oynuyordu rakipler ya da e, bizi yense de birinci oluyor. Biz de her maçımız final oldu. İki ay, iki buçuk ay yani oynadığımız maçların on altı tane maç oynamışım. Ben on altısında hepsi kritikti. Yani berabere kalsam, yenilsem e, fark etmiyordu. Yendiğim zaman Batman'da yeniyor. Rakipler de altta aşağıdan yeniyordu. E, yukarıdakiler de e, zaten bazı takımları iyi. Mesela biz Ahmet'i yendik ama Bülent Hoca da orada biliyor.
Hı hı.
Belki Ahmet e, rahattı bize karşı. Şöyle ki biraz daha e, e, durumu kritik olsa yani şey Ahmet'in çıktığı için playoff'ta bizi yenme şansı fazlaydı. Çünkü iyi bir takımı vardı.
Hı hı.
E, o maç biraz bizim için e, biraz şey oldu, e, rahat oldu gibi. Ama diğer maçlar Erokspor'u yendik ki e, Erokspor bir sıfırdan geri geldik, yendik.
Evet hocam.
E, yani bu tür şey maçlarımız e, zor maçlardı. E, ama hak ederek e, kırk yedi puan yaparak o kırmızı çizginin içinden çıktık. E, o şekilde de kümede kaldık. Ya bana göre de şampiyon olmuş gibi bir e, havamız olması gerekiyordu ki bana göre de bunu herkes kabul ediyor. E, ikinci yarının en flash takımlarından bir tanesiyiz.
Tabii tabii hocam yüzde yüz. Bir de hocam siz Samet Hoca'nın yardımcısıyken Ankaraspor'da Samet Aybaba ile beraber yardımcı olduğunuz dönem ben altyapıdaydım.
Evet, evet.
A- Arada bir sizle antrenmana gelip gidiyordum.
Evet.
O zamandan da siz zaten bir sev- babacan bir tavrınız vardı.
Evet.
Sizi seviyordum. Siz belki hatırlamayabilirsiniz şu an hocam ama
<laughs> Doğru, doğru.
yani tebrik ederim. Bir de hocam kırk beş puanla Batman Petrolspor küme düştü ya.
Doğru, evet.
Bununla ilgili bir şey, bir görüşünüz var mı?
Evet.
İlk defa ben böyle bir şey gördüm hocam mesela.
Ya ben de aynısını düşünüyorum çünkü herkes aynısını. Biz otuz sekiz, otuz dokuz, otuz yediler arasında düşünürken ama baktık ki rakipler de yeniyor.
Evet.
kırk bir acaba kurtarır mı dedik. Ya, ya baktık kırk bir de kurtarmıyor. kırk üç, kırk dört derken avaraj dedik, ikili avarajda. Biz ikili avarajda e, baktığın zaman e, yine sıkıntılıydık.
Üç takım çabuk düştü o maçta da.
E, bir, e, bir Isparta'ya karşı bir şeyimiz, avantajımız vardı. Diğer taraftan sıkıntılarımız vardı. Dediğini çok doğru. E, ikili avarajda da kalmadı ama e, kimin düşeceği de belli değil. Ama e, Bursa, Nazilli e, kurtardım derlerken veya Isparta, onlar da yarışın içinde oldular.
Evet.
E, ama e, Isparta'nın maçı Sivas'tan olduğu için, düşmüş takım oynadığı için rahattı. Bizim de en son maç
Tarsus'ta olduğu için.
Bayburt.
Tarsus'tan olduğu için rahattık. Ama Nazilli e, Bursa maçı e, tabii ki e, o duygusallık da girebiliyor işin içinde. Bir şey diyemem o konuda. Berabere e, maç bitiyor ve Batman e, küme düşüyor. Yani ama e, baktığınız zaman her rakip veya her takım e, bölüm bölüm çıkışları oldu, inişleri oldu. Bana göre bizim grup çok zor bir gruptu.
Evet hocam, Şampiyonlar Ligi'ydi.
Evet hocam, çok zordu gerçekten.
Aynen.
Bülent hocam buyurun.
Evet hocam, tebrik ediyorum. Büyük başarı.
Sağ ol Bülent Hocam, sizi de.
Ee, üçüncü sırada bitirdiniz bana göre ikinci yarıyı. Yapılan transferlerde tabii yönetimin başarısı da var.
Teşekkür ederim. Doğru.
Yani sizin adınıza bana göre iyi bir sezon geçti. Tebrikler.
Sağ olun hocam. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bahattin hocam, ben size hemen bir şey sormak istiyorum. Ee, sizce finalin adı hangi iki takım olur ve birinci lige kimi yollarız?
Evet.
Tahmininiz var mı?
Ya ben ben şöyle düşünüyorum. Hiç belli olmuyor ama ben e, Urfa Spor'u oynadığım takımlar içinde bakıyorum. Urfa Spor ve e, Erok Spor'u diyordum. Ama Erok Spor e, elendi. Ama Urfa Spor'u e, e, baştan beri Urfa Spor diyordum. Buca diğer grup biraz daha zayıf. E, şöyle ki e, orada e, mesela e, iyi takımlar var. Buca'da İskenderun'da gibi görülse bile e, Kocaeli zaten çıktı ama e, bölüm bölüm o grubu da takip ettim. E, çok iyi oyun oynamadılar ama e, bir e, bin dört yüz altmış üç takımı da çok genç ve dinamik takım olarak onlar da çok büyük başarı yaptılar. E, Ankara Demir'i keza es geçemeyiz. Orada da Serhat Hoca'yı tebrik etmemiz lazım. Şöyle ki e, düşük bir bütçeyle e, ben e, Ankara Demir İskenderun maçının yarı finalde onu seyrettim.
Hı hı.
E, ilk on dakikası Ankara Demir dört sıfır öne geçirdi ama maçta mağlup oldular. Yani penaltılarda filan.
İşte futbol tam olarak böyle bir şey.
Biraz tecrübe.
E, baktığın zaman e, ben diyorum ki Buca ile e, Urfa maç e, final oynarlar. Urfa'da çıkar diye düşünüyorum.
Kim çıkar hocam? Urfa mı çıkar?
Urfa, Urfa.
Tamamdır. Teşekkür ediyorum hocam.
Hocam bir rahatsızlığınız vardı.
Rica ederim.
Çok geçmiş olsun diyelim tekrardan. Şimdi iyisinizdir inşallah.
Evet şimdi iyiyim ya, Allah'a şükürler olsun, bir yaramazlık yok.
İyi iyi maşallah.
Çok iyiyim, bomba gibiyim.
Allah uzun ömür versin, sağlık, sıhhat versin hocam.
Allah razı olsun.
Maçta gördüm, gayet iyiydi hoca.
Allah razı olsun. <laughs> Evet evet.
Eklemek istediğim şey var mı Gökalp?
Hocam çok teşekkür ediyorum katıldığın için. Özlettin kendini.
Val
Ankara'daysan bir ara bir oturalım, bir çay kahve içelim hocam.
evet. Tamam inşallah inşallah Bülent Hocama, Nur Hanım'a, e, Erhan'a çok çok e, selamlar.
Selamlar hocam.
Sağ olasın hocam.
Teşekkürler hocam.
E, Gök, Sayın Gökalp buradayım.
Sağ olun.
E, Ankara e, futbolu olunca bizim için daha duygusallık oluyor. E, ben de sizin adınıza e, sevindim yani konuşmak adına bunu. E, o yüzden de size e, teşekkür ediyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Biz teşekkür ederiz hocam. Sağ olun hocam. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi
Hoşça kalın.
İyi akşamlar hocam.
akşamlar. Sağ olun, sağ olun.